Şu araba kimin ya? Galiba benim olmalı. Evet, bu araba benim. Merhaba dostlar, bu videoda GTA 4'e devam ediyoruz işte. Çok uzun video çektiğim için iki bölüme ayırmak istedim sadece, bu kadar. Diğer göreve gidelim hemen vakit kaybetmeden. Şöyle bir U-turn. Hemen de arıyor, daha yeni beraberdik ya. İşte şu anda motora binebilirim. Yani böyle bir yeşil motoru kaçırmak istemiyorum yani.
Electrolytes Extreme Sports Drink. If you don't replenish electrolytes as you work out, you could die.
Şöyle de bir lastik yakmadan geçemeyeceğim yani, kusura bakmayın.
We analyze sweat scientifically with a microscope and goes electrolytes.
Pardon, bu olmasa da olurdu. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi ya. Şu hareketi yapabiliyor olmak var ya.
They're in extremely short supply and sweat just like Electrolytes
Bunu <laughs> bir tane dayı vardı ya, motora 200 yaptırayım mı? 150 yaptırayım mı bir yandan bile. Öyle bir şey söylüyordu da böyle gidiyordu.
Push your body to the then drink it back.
Neyse, kudurmaya başlamayalım artık. Wow, adama bak, korkuttun adamı, gördün mü?
$100 bills. So far, they have only turned up in Amsterdam.
Abi bilinmeyen numaralardan nefret ediyorum ya.
Gino, the man keeping your Irish.
Ay pardon, önüme bakmıyordum.
I want to throw you a bone, Mickey. Come over to Priscilla's in Little Italy. We'll have a little sit down.
Motorcu kaçışı yapıyorum şu an. İzliyorsunuz mu?
Police seem to think he struck again. Another time in police
Motorcu kaçışı hacı. Ana! Bak burada tehlikeli şeyler yapma, gözünü seveyim.
members of a tri
Önüme geçme, mal mısın oğlum? Hadi birazcık daha oğlum, az daha gitsek rekor ya. Ana dönecektik, yanlış yaptık. Oh no! No! Motor kafama düştü abi. Merhaba Bentley ya, dayı MC. Dayı aynen.
Serunya.
İzledin mi? <laughs> Merhaba. Pardon amca. Abi yine mi sen amca dayı? Yeter artık ya. Niye herkeste Rolls Royce var abi? <laughs> Çok komik. Ana oğlum bu görevi yapmayalım ya. En son bunu yaparken bilgisayar donduydu. Hala oyun hatalı ya. O yüzden öbürüne gidiyorum. Öbürüne gidiyorum. Yine Pekin'in yanına. Pekin'in peki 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 ya. Hadi görüşürüz bebeğim. Pardon kanka ya. Yemin ediyorum bacağın kırıldı. Çok hissettim onu ama. Bazen bu motora hakim olamıyorum. Kusura bakma yani. Motor şeytan işi abi. Ben size söyledim zaten. Dörtlü yakma yok mu ya? Birini ezdikten sonra dörtlü yaksan. Aynen abi, her sinyal veren önüme kırsın. Bak yanlış gidiyoruz zaten.
And must gang of robotic pirate girls to save Earth.
Arkası olmayan bir motor lazım bana. Şu sürtmeyecek kaldırımca. Yanlış gidiyoruz.
Feel the power of the animated wind.
<laughs> Bu şimdiye kadar yaptığım en havalı şeylerden biriydi. Ama oğlum bu ne ya?
Watch where you're going.
Abi niye ön kaldırıyor? Tuşa basmıyorum bile ya. Pardon kanka. Kavga mı istiyorsun? Bin arabana, beni dağıttırtma. Aynanı kırarım bak. <laughs> Aynası kırılmadı lan. Nasıl oldu? Biri önüme vuracaktı, ben uçacağım değil mi ya? Ono! Çok iyi, çok iyi. Devam et. Yanlışlıkla yaptım bunu, çaktırmayın.
İşte geldi Niko Bellic. Derek ve Gerald.
Ha merhaba.
Ve sen kişisel algılama ama ailemle taşak geçme. Yoksa ben seninkilerle taşak geçerim.
Oo seni sert çocuk. Ve arabanız nerede? Allah Allah. Yine mi ben atanmışım ya? Tüh. Dört kapılı arabayı nereden bulacağız şimdi ya? Ben motorla geldiydim buraya ya. Merhaba dört kapılı araba. Galiba senin araban benim. Ağzına sıçtım. Bana niye vuruyorsun? Hadi git buradan. Bir bela istemiyorsun. Ya ben vurmasam bile öbürleri vurur şimdi seni yanlışlıkla falan. O yüzden hiç böyle şeylere bulaşmayalım, olur mu? Motorumu burada bırakmak biraz beni üzdü ama neyse.
All right, here's how the shit is going down.
Oğlum ne yapıyorsun?
Go inside and each take down a security guard.
Ne yapıyorsun? Abi yemin ediyorum bunlara ikinci kez şey yapmamız lazım ya.
Me and St. Michael here are gonna handle the civilians, while Nico and Derek manage the employees.
Ehliyet vermemiz lazım.
Anyone tries anything, the situation has been controlled.
Böyle bir şey yok ya. Yanından geçip gidiyorum, yaptığı harekete bir bak ya.
Derek's going to rig the vault door with explosives. Right. Do we all know what we're doing? Once the vault door blows, I want Nico and Michael to go down into the vault to get the money while me and my brother handle the crowd control.
Sen de biraz hızlı çık, gözünü seveyim ya. Altında 5 litre motor var o arabanın ya. Allah Allah.
All makes.
Ya bir yerden bir yere giderken çevreye verdiğim zararı ödemek için <laughs> bayağı bir uğraşması gerekiyor. Oha, burayı mı soyuyoruz? Hadi güzel bir sinematik izlettir bize ya. Unuttum çünkü ben bu oyunu.
Yat lan yere, kimse kıpırdamasın lan.
İşte böyle bebeğim.
Kimse kahraman olmaya çalışmasın, madalya almayacaksınız. Yoksa ağzınızın ortasına sıkarım ha.
Kimse endişelenmesin, bu sizin paranız değil, biz bankanın parasını çalıyoruz.
La kes lan, git şu kasaya bak ya.
Aç kapıyı.
Aç oğlum şu kapıyı.
Aç lan şu kapıyı.
Lanet kapıyı aç.
Aç artık.
Okay, wait a minute.
Tamam tamam bekle. Açıyorum.
I got it.
Yat lan yere.
Ama efendim.
Sen de at lan.
Tamam tamam.
Okay.
Ne haber sir?
Hey dostum, ben okçuluk üyesiydim. Bu kekoları indireceğim şimdi. Benle misin? Adın ne dostum? Kara Murat. Ama bu iyi bir fikir değil dostum. Öyle mi? Lise şampiyonası futbol maçında da o postu yakalamamın kötü bir fikir olduğunu söylediler. Çünkü bacağım 13 yerden kırıktı. Ama o sayıyı yaptım ve oyunu kazandık. Dünya kötü fikirlerden oluşur dostum.
Dostum bu bir futbol maçı değil, tamam mı? <laughs>
P4 yerleştirildi ve 60 saniye içinde patlayacak şekilde ayarlandı. Şimdi dinleyin millet, biz sizin arkadaşınız ve ben ve kardeşim biz
Lan neden onlara kardeş olduğumuzu söylüyorsun? Geri zekalı, bizi bulmalarını kolaylaştırmak için.
bu insanlara karşı dürüst olmaya çalışıyorum dostum.
Lan bu insanları sikeyim, seni de sikeyim geri zekalı. Konya Ovası mı burası geri zekalı?
Şimdi sen de Konya dedin gerizekalı. Şimdi bizi Konya'da arayacaklar. Aman okudum.
Aha vuruldu lan.
Siktir.
Bizimle taşak geçme demiştik.
Ananı avradını. Git parayı al çabuk.
Biz burayı kontrol ediyoruz.
Aha. Verin lan parayı bana. Burada mı para? Para nerede abim? Para nerede lan? Aşağıda herhalde ya. Kimse de nerede olduğunu söylemiyor ya. <laughs> Aa, M4'ü kim verdi lan bana? Az önce yoktu elimde. Sinematiği bir kes ya. Neden ben yürüyorum oğlum? Gözünü seveyim ya. Burada bir soygunun ortasındayız. Yürüyerek iş yapıyoruz ya. Oha. Burada çok büyük bir savaş çıkacak şimdi. Arkada botumuz yok. Oğlum vuruyorsunuz ama siz ya. Ben vurmayacağız zannettim. Abi bana bu iyilik perileri nereden geliyor? Giderken motorculara izliyorum. <laughs> Burada polisleri vurmaktan çekiniyorum ya. Ben de şöyle bir şey vardı galiba, bu işinizi çözer diye düşünüyorum ya. Bu ne lan? Ananı satayım, arabayı vurduk yanlışlıkla ya. Benim uçuşa bir bak. I believe I can fly. İşte bu gerçek bir ölümdü ya. Oğlum ben niye bu kadar kötü oynuyorum ya? Vallahi böyle değildim ya. İki tane görev yapacağız yemin ediyorum var ya. Hadi at şu mesajı da tekrar deneyelim hızlıca. Arada bir de böyle benim oynama şey yapıyor ya, elleşiyor ya. Gerek yok böyle şeylere bence. Neyse ilk ben sıkayım bari. Çekil önümden. Oğlum mal mısın? Yemin ediyorum bizi öldürtecektin ya. Lan oğlum o bizim adammış lan. Nereye gidiyor anlamıyorum ki. Abi vallahi bizim adamlarda sıkıntılar var ya. Bak öldürecek şimdi ya. Ha buradan mı gidiyoruz lan?
Patla artık sıçtığımın arabası. Bak pompalar güzel ve güzel temizleme aletleridir. Kalkma ya artık, yanında bomba patladı ya. Oo sen zırhlısın. Merhaba polis bey, merhaba. Teşekkür ediyorum ya, ilk defa bir işe yaradınız az önce. Evet, nerede? Var mı planınız? Oradan mı gidiyoruz? Bekleyin beni bir saniye. <laughs> Nereden? Nereden? Oğlum sokakta çatışıyoruz ya. Bu hiç iyi bir fikir değil ya. Ya birkaç milyon dolar için çok fazla insan ölmüyor mu sizce de ya? He? Ne diyorsunuz? Bence çok bak. Bazen bazı şeyleri çok sorguluyorum ya. Önceden bu insanlar hep kafasından vuruyordum. Şu an görmüyorum bile adamı, biliyor musunuz? Kim oğlum o ölmeyen, hangisi ya? Ananı gerizekalı! Abi vallahi malsın ya. Abi şunu gördünüz mü ya? Ya resmen önüme geçti ya. Resmen ya. Şu şeye baksanıza, lastiğe. Modifiyeli yaptım arabayı yanlışlıkla. Ama tek bu lastik öyle ya. <laughs> Nasıl oldu ben de bilmiyorum. O sırada benim sürüş. Polise çarpacağıma şahsiye çarparım. İki tane bombaya işi çözüyorduk ne güzel. Bütün bombalarımı harcattırdınız bana ya. Şimdi hepsini tek tek vurmamız gerekecek ya. Kimse önüme geçmiyor bayanlar baylar, okey? Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Gözünü seveyim, gitme açıklara ya. Neden bu bokları ben koruyorum ya? Hadi gidelim. Zaten niye ben bu kadar çok açıldıysam? Pek şansınız yok be kankam ya. Özür dilerim de yani. Arabayı patlattığımla.
Oğlum ben ölmek üzereyim lan. Of ne güzel vurdum, CS gibi aynı. Ben ölmek üzereyim ya. Bana mermi değmemesi lazım. Önüme geçme bak mal. Nereye geliyorsun oğlum? Abi sıkarken iki kere düşüneceksiniz ya. Yemin ediyorum var ya. Üstten mi bir yerden bir silah sesi geliyor ne? <laughs> Ama yanımda araba patladı ya. Bu bu kadar zor olmamalı ya. Oğlum hala önüme geçiyorlar ya. Ya yemin ediyorum. Pardon. Bu sefer benim hatam. Çekil çekil. Araba patlasa benim için başka bir şey istemiyorum ya. Bak çok basit oluyor araba patlayınca. Anam canım yine azaldı benim. Can ver bana. Biraz hızlı gidebilir miyiz ya? İyi can kelver aldım. O işe yarar birazcık daha. Benim bombalarım ne işe yarıyor? Gözünü seveyim. Al şunu lan. Önüme geçme artık bak. Bağırttırıyorsunuz beni ya. Abi yemin ediyorum salak bu adamlar ya. Gitme oğlum o kadar ya. Yemin ediyorum kendinizi öldürteceksiniz ya. Bak hala önüme geçeceğim diye uğraşıyor ya. Çekil çekil, yalvarırım çekil, ölüyorum.
Bullet holes in them are gonna be mighty hard to get. There ain't no getting away. We're done. Control yourself, Derek. I got a plan.
Oha. Ben öldüm ki.
Let's bring these fuckers out. Empty everything we got into him. We ain't doing that neither. Follow me. We'll lose them in the subway.
Tamam git hadi, git git aşağı in. Öleceksin zaten. 3 canın var. Artistlik yapıyorum millete ya. Oğlum lan. Yemek mi istiyorsun yoksa bineceğim mi şu sıçtığımın arabasına ha? Silaha ihtiyacımız var, daha doğrusu bombaya. Siz şimdi beni uslu uslu arabada bekleyeceksiniz. Abiniz sizin için bomba alıp gelecek, tamam mı? Çekil önümden, çekil. Çekil, yolda öyle yürünmez. Bomban yok mu ya? Bomba? Keşke bir de etrafı görsem ya. Hacı molotof alayım o zaman ya. Gerçi molotof falan alma, gözünü seveyim. Şimdi bu salaklar şey yapar.
Bomba için gelmiştim buraya sadece ya. O da yokmuş. Molotof atsam kendilerini yakacaklar. O kadar eminim ki yani. Ya gerizekalı Derek ya. Vallahi var ya. Oradan çıkamadı değil mi? Mal ya. Yemin ediyorum mal ya. Böyle ayak işlerini göreve gitmeden önce yaparsanız arkadaşlar sizin için daha iyi olur her zaman. Shut up, shut up, shut up, shut up. Kaçıncı kez yapıyorum bilmiyorum, yemin ediyorum ya. Ne güzel trene kadar geldiydim orada ya. Aa, bombam varmış lan, 5 tane yeter herhalde. Hacı bomba işimizi rahatlatıyor ya. Yoksa yani keyfimden atmıyorum yani. Patlama çatlama görmekten memnun olduğum için falan değil yani. Anlıyor musun? Bak gördün mü, adamlar aşağı çıkıyor, böyle rahat rahat duruyorsun. Önüme geçme işte ya. Hala önüme geçeceğim diye uğraşıyorum ya. Ve sessiz ol. Önüme geçme. Abi adamların ortasında ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya. Yemin ediyorum kaşar kurşunla ölecek şimdi. Mal mıdır nedir ya? Güzel gittik ya. Kime sıktığına bir bak, gözünü seveyim ya. Herkese saldırmayın oğlum ya. Şu adamların tiplerine baksana, az önce nasıl geçtiler yani. Bir de oraya falan saklanıyorsunuz ya. Oha oha! Kim sıkıyor oğlum bana böyle? Canım yok, canım yok, öldüm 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 öldüm. Ya oğlum yanlış yere saklanıyorsun ya. Abi karakterin kontrolleri çok kötü ya. Vallahi çok kötü ya. Hızlı ve Öfkeli 8 sahnesi bak. Az önce yola ateş ettim şöyle. Bak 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 bak. Yürüyün lan, hadi lan. <laughs> Ortalığa bir bak nasıl karıştı. Şuna bir bak. Bak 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 bak. Nasıl kaçıyorlar. Salak duvara çarptı. <laughs> FPS drop'u yedim ya hareketlerinizden dolayı. Bunları da benim vurmam gerekiyor. İnanılmaz değil mi ya? Devam et, devam et. Devam et DJ. Burada canım çok gidecek ya. Burada adamları göremiyorum da zaten. Of, ne güzel yapıştırdım lan suratına. Bir tane daha var. Şu canı bir almama izin verin. Ha, alamadım lan canı. Olamaz. Oo! Nereden geliyor oğlum bunlar?
Çekil çekil. Çık şuradan şimdi, şunlar ölecek ya. Başlarının çaresine bakamıyorlar. Kimle karşı savaşıyoruz şu an? Nerede bir tane daha var galiba. Trene mi bineceğiz, ne yapacağız hadi. Burada kesin. Bak yine yanlış yere saklanıyor ya karakter. Şuraya saklanır mısın lütfen? Eyvallah. Ben öldürmeden gelmiyorum oraya. Lan nereye kaçıyorsunuz? Arkamızdan sıkacaklar ki adamlar. Neyse gidelim bari, ne yapalım. Tek bana sıkıyorlar, şuna bak. Yürü yürü, boş yapma hadi. Lan yürüyünsenize. Alo. Tren gelecek şimdi ya. Mal mısınız? Oraya bir bomba atayım mı lan? Geberin lan! Havalı kaçış sahnesi. <laughs> Gördün mü havalı kaçış sahnesini? Havalı kaçış sahnesini gördün mü? Ben daha bir şey demiyorum ya. Bizim gerizekalı adamlar yüzünden ne kadar uğraştığımın farkında mısın ya? Salaklar ne yürüdükleri var ne durdukları var ya. <laughs> Çok komik. Ölün. Of oğlum ne vuruyorum be. Ne diyorsun bu konu hakkında? Bak üstte gerizekalının biri üstte takılı kaldı, görüyor musun? Gel artık. Geliyor mu lan? Şükür ya Rabbim. Kafası çalıştı illa. Aa ne kadar rahat yaptık lan. Aa sıkmayın, durun. Nereden geliyor tren, ona göre bir hareket etmem lazım. Burada sağdan gelmişti değil mi önceki el? Önceki el. Hadi lan hadi oğlum gelin ya. Bak sizin yüzünüzden trene çarpılacağız ya. Geldi tren. Tren geldi. Geldi tren solda. İki tane tren arka arkaya gelmez herhalde değil mi? O yüzden buradan gitmeye devam ediyorum. Aha! Hadi bitsin şu iş. Geliyorsunuz mu artık? Galiba onları beklememe gerek yok. Keşke ekranı da görebilsem ya. Ben bir şey göremiyorum ya. Aa bu araba benim için galiba. Öyle bir benim için ki duruyor yani. Hadi hadi hadi.
Bineceksin mi artık kankam? Ölüyoruz ya.
Shit, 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 Michael, damn it!
Abi sen arabaya binene kadar adam tekerimizi patlattı ya.
Happy you spoke to him.
Now I gotta explain to his folks that their son is lying dead on the floor of a bank in Algonquin.
Ama benim hatam, onlarla beraber gitmem lazımdı ki hemen binebilsinler değil mi?
Give them his cut, and your kid is...
Erkenden çıktım yukarıya.
You gotta expect someone to come through the door and break this sort of news.
Tekeri patlak arabayla gitmek zorundayız şu an.
That does not make it any easier to hear.
Aslında değiliz.
And we aren't safe yet.
Burada değiştireceğim şimdi.
Eye on the road, Niko.
<laughs>
We don't want you to have to break no bad news to our mom.
Ne tamircisi, ben şu arabayı alacağım.
Neither do I.
Onun avradını, burası polis merkezi. Neyse tamam, polis peşimizden gitti. Bu arabayla gidelim artık değil mi? Lütfen aşağı düşmesin kimse. Şunu alalım. Çekil. Bu araba yavaştır. Abi çantalarla şehirde dolaşıyoruz ya suçlu gibi. Oğlum siz niye kırıyorsunuz? Benim kırmam yeterliydi ya. Evet, ilk büyük soygunu da yapmış olduk böylelikle. 5 kere filan denedim herhalde ya. İnanılmaz değil mi? Bundan sonra bu kadar çok denemeyeceğim. Abi yemin ediyorum arabaların dönüş kabiliyeti yok ya. Ya da ben 250 ile dönmeye çalıştığım için de olabilir, emin değilim. Yapma yapma oğlum, Allah kahretmesin ya. Geliyor polis bana çarpıyor ya. Polisi bıraksan kendi kendine bir yerlere gene vuracak zaten. Gelip bana vurması saçmalık yani. Anlıyor musun onu?
Liberty City's finest are just over there.
Buradan mı gideceğiz? Bak bir de sıkıyor ya. Sadece araba kazası yaptım. Ne sıkıyor? <laughs> Kimi toruyorsunuz pardon?
There's the bacon.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Wrong fucking time, wrong fucking place.
Gözünü seveyim, bu ne içindi ya? Profesyonel bir sürücüyüm. O yüzden hep bana sürdürtüyorlar. Yan vermeyi de ihmal ediyorlar.
Thanks, Niko. You're a damn good man.
I wasn't just driving you two. The money was in the car as well. Remember that. We won't forget it, Niko. Here's your cut. I tell Jerry you did good. He might give you a call or something.
Ne kadar aldık hacı? İyi bir şey yaptık çünkü. İyi bir soygun yaptık da yani. 25 250 okuyamıyorum lan, 250 bin dolar mı yazıyordu? Bunun üstüne bir lastik yakılır hacı.